Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosunda başındayız. Woohoo! Heyecandan bayıldım arkadaşlar. Neyse, ayağa kalk. Arkadaşlar, bugün Minecraft videosunda şey yapacağız. Arkadaşlar sunucu, arkadaşlar şöyle bir aklıma fikir geldi. Ben normalde İbo'yla hep Bedwars sunucusu oynarım. Mesela tek başıma da oynarım. İbo'yla da oynarım. Düşündüm ki niye ben Bedwars sunucusunda video çekmeyeyim? Ve aklıma bu fikir geldi. Hadi bakalım girelim. Yeah. Arkadaşlar, en sevdiğim oyunlardan bir tanesi Minecraft'taki mini game. Sunuculardan bir tanesi Bedwars sunucusu. Hı. Hayır, yere düştüm ya. Bu arada bakmıyordum. Oyuna bakmadığım için belki yere düşmüş olabilirim. Hadi. Hadi. Hayır. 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 Olamaz. En sevdiğim haritalardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Lütfen oraya gider misiniz? Bak. Oraya git ya, ne olur. 3 kişi. 3 kişi. <coughs> Bir an arkadaşlar boğazım kurudu, özür dilerim. Arkadaşlar, bu birine benziyor ya. Aa arkadaşlar, hatırladınız mı bilmiyorum ama biliyor musunuz bilmiyorum ama yani Undertale'deki Chara bu. Hani şey kralın kızı mı? Övey kızı gibi biri. Bir şey. Undertale'da. Evet. Ben de Sans olabilirim. Dur, hemen bayılalım. Hemen bayılalım arkadaşlar. Bayılmazsak olmaz. Hadi dans edelim şimdi. Hop, bayıl. Bu arada biri geldi. Biri mi geldi? Bir an hasar yiyince biri geldi sandım. Neyse, ben de bu kadar yeter yani demir. Hemen şuradan kılıcımızı alalım böyle. Bu arada arkadaşlar, bazenleri sunucuya gelip bazenleri sunucuda oynuyorum. Takıma bazenleri birilerini arıyorum da yani. Aa, burada biri bizim Çara'yı sıkıştırmış. Hadi gel buraya. İsmi Çara mıydı onu da hatırlamıyorum ki. <laughs> Bam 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 bam. Arkadaşlar, normalde ben de atlarım da şimdi atladıktan sonra geri geliş sıkıntı. Buradan bir tane elmas alıp altına yükselteceğim. Evet, baskın yapıyor, baskın yapıyor. Oha, güzel güzel, hadi oynayalım. Aslında baskın yapabilirim be. Yapamaz mıyım? Gelin lan buraya. Siz nasıl tek başınıza öyle bir hanımefendi sıkıştırırsınız? Gidin buradan. Bu arada beni görmediklerine %100 eminim.
Arkadaşlar buradan gizli bir görev. Şu anda çok gizli bir görevdeyim. Evet, çok gizli. Hadi kır. Hayır, hayır. Biraz fazla bağırmış olabilirim, özür dilerim. Kulaklarınız için <laughs> cani gönülden özür dilerim. <laughs> Ama bir anda geldi yani, ben de korktum. İnşallah altına yükseltmişlerdir. Yok. O elmas kaybettim şimdi. Hemen elmas almaya gideceğim. Bu arada arkadaşlar o beni öldüren kişi kimdi? Kırmızı takımdı değil mi? O kırmızı takımın sonu geldi artık arkadaşlar. O kırmızı takımı kendi ellerimle yok edeceğim. Kendi elimle kurutacağım onları. Böyle kurutacağım onları. Kurutacağım. Yok olacaklar. Yok olacaklar. Yok edeceğim onları. Bu arada arkadaşlar bizim yatağı hiç kaplamamışız ki. Kırmızı takım gelse. Bu arada ben kırmızı takıma gıcık oldum. Gidip altın yapmam lazımken. Abi sen oraya öyle yap. Heh, ben de burayı böyle yapayım. He, sen istersen en üstünü. Teşekkürler. Kullanmam ama ben. Teşekkürler kanki. Ben bir altın yükseltme yapıp geliyorum arkadaşlar. Hemen şurayı altın yükselt. Altın biraz toplayıp arkadaşlar demir set olmam lazım benim. Evet, demir set. Demir set. Demir set. Bir dakika. Demir set. Tövbe. Kim gel? Biri mi geldi? Yok, gelmemiş. Aa, bana bir şeyler atıyor. Abi niye atıyorsun bunları? Bak olmaz ki. Ben bunu biliyordum bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum seni... Döv bunu, döv. Döv, araya sıkıştır, araya sıkıştır. Oh. Öldürdük. Evet, şimdi korkuyorum. O yüzden buraya böyle gireceğim. Böyle kendimi arkadaşlar az da olsa korusun diye bir şey almak istiyorum ya. Şundan al. En azından korur. Biraz elmasa ihtiyacım var. Dur, biri mi geldi? He. Arkadaşlar bunu yükselt. 5'e bunu yükselt. Arkadaşlar artık elmas da veriyor. Şimdi arkadaşlar direkt elmas set olup direkt baskına gideceğiz kankim. Kankim sen de kendini korumak için şunları al. Bir kendine set yap. Almazsan alma. Ben de giderim. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen benim ortaya gidip 4 tane zümrüt almam lazım. 4 tane zümrüte şey yapacağım. Çünkü 4 tane zümrütle yapılıyor elmas zırh. Bu arada kırmızı takımı yok edeceğim derken şaka maka yoktu artık. Yok etmeyecektim. Belki elimden kurtulabilirlerdi. Veya kendim bırakırdım da artık elimden de kurtulamayacaklar. Çünkü ölüyorum. Ölme, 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 ölme. Hayır ya. Hayır. Arkamda kesin, arkamda. Geliyor arkadaşlar.
Allah belanı vermesin. Ne yaptın bana? Hayır. Kurtulacağım. Hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha aha kurtuldum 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 ki kurtuldum. Abi sen mi öldüreceksin? Hayır alma ama olmaz ya, olmaz ya. Çok stresteyim. Peşimdeler. Ay, bir kalp. Öleceğim kesin, öleceğim. %100 öldüm. %100, %100. Oraya da kırmızı takım gelmiş olamaz. Hop. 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 Hayır abi. Öldüm ya. Ama öleceğim çok belliydi ya. Şu anda içimden neler dediğimi bilseniz arkadaşlar. O sarılıdan kurtuldum. Maviliye öldüm ya. Kendimi dünyanın birinci ilk süper noob ilan ediyorum. <laughs> En azından bir tur kazanmam lazım benim bu videoda. Arkadaşlar şuna bak, parkura bak, parkura. Hayır. Düşüyordum ya. Arkadaşlar son zamanlarda ben çok bağırmaya başladım. Bunu ben de biliyorum. Suyun içinde. Abi kalbim çıktı ya. Valla. Bu arada canı gönülden o adama ne dediğimi yani duymak istemezsiniz. Neyse kendim böyle biraz bir an böyle hissettim arkadaşlar. Bir an böyle. Böyle öldüm. Acaba arkadaşlar birinin karşısında bunu yapsam ölü taklidimi bilir mi? Ya gidiyor böyle yapıyor. Arkadaşlar bak sonsuz demir taktiği bak. Böyle sen buraya gelirken ben buraya gidersin. Ne oldu? Hadi buraya gel. Arkadaşlar şuradan biraz. Arkadaşlar ama yatağı ben kaplamıştım. Nasıl oldu da yani? O yünleri nasıl bu kadar hızlı kırdılar? Acaba onlar şey mi aldı? Makas makas. Yeni eklendi oyuna da. He. Bir tane elmasa makas alınıyormuş. Makasla yünler daha hızlı kırılıyor böyle. Hani böyle nether taşı altın kazmayla böyle tuzaklar yapılıyor ya, böyle arkasını dönüyor insan böyle kırıyor, o lava düşüyor falan. He işte o tuzaklara benzer bir şey. O tuzaklarda ne kadar hızlı kırıyorsa. Hayır ben gideceğim elmas almaya. Çünkü elmas bunların eline düşünce arkadaşlar deli deli hareketler yapıyorlar. Ben gideceğim şimdi altın yükseltmesi yapıp ondan sonra o altın yükseltmesiyle arkadaşlar ben bu arada arkadaşlar şunu fark ettim kendimde.
Arkadaşlar ben şey yapıyorum bak. Ne yapıyorum, nasıl denebilir? Arkadaşlar bak, bir dakika, benim hemen yatağı kaplamam lazım. Bir dakika, nasıl? Ben şunu fark ettim arkadaşlar. Elmas kılıç alabilecek zümrütüm bile olsa arkadaşlar ben gidip taş kılıç alıyorum yani. Taş kılıç benim için değerli bir şey var. Değerli. Benim için çok değerli taş kılıç. Mesela şuradan taş alayım. Taşla kapatayım. Şimdi böyle. Aklıma bir şey geldi ya. Örümcek adam ifşa. Benim biraz daha şey bloğa ihtiyacım var. Arkadaşlar şunlara bakın. Ortaya yol yapıyorlar. Neden biliyor musunuz? Zümrüt almak için. Ve arkadaşlar ben burada ne yapıyorum? Yani ben burada tüm takım için şey yapıyorum. Gidiyorum yatağı kaplıyorum. Odur budur yapıyorum. Bunlar bir tek kendilerini düşünüyorlar. Yazıklar olsun. Bu da gidiyor kendisi kasılıyor bakın. Mesela gidecek şimdi demir set yapacak. Bak ben nereden bildim? Kendisi için kasılıyorlar arkadaşlar. Bu oyunda herkes kendisi için. Takımınızda bile olsa arkadaşlar kendisi için çalışıyor insanlar. Ben mesela bir ara elmas set olmuştum. Bizim oyuncu kendini savunsun diye ona elmas set verdim. Kendi elmas setimi verdim. Sonra kendime bir tane daha yaptım. Bakın sizin de diğer insanlar gibi uyanık olmanız lazım. Böyle. Uyanık olacaksınız bu dünyada. Gerçek dünya burası. Hayır, bir tane bile alamadım ya. Valla bağırıyorum da yani. Sinir ediyorlar beni. <laughs> Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi. Oo. Arkadaşlar bakın bug'a. <laughs> Hadi bana bir tane daha lazım ya altın. Şimdi kendime demir set yapacağım. Evet, demir zırhım. Şimdi arkadaşlar kırmızıları öldürmeye gideceğim. Her ne kadar az önceki bölümdeki gibi kırmızılar bu sefer belki insaflıdır. Ama bu sefer ben insaflı olmayacağım. Direkt kırmızıları ayağımın altına alacağım. Evet. Hemen yükseltme alıyorlar. Bu arada bazıları çalışıyor. Bazıları. Ama bazıları. Ama bazıları. Ama bazıları. Evet, bazıları. Şuradan kendime demir kılıç alacağım.
Evet, demir kılıçlıyım. Artık herkesten üstün ve herkesten daha güçlüyüm. Şimdi birazdan kendime elmas set yapacağım. Sarılı bizimkine saldırıyor. Hemen sarılıyı kesmeliyim. Evet. Yo, evet. Gel lan buraya sarılı. Ha, sarılı bu muydu? Ben bizimkini sarılı sandım. Hayır. Allah'ım. Neydi günahım? Evet. Bu sefer de arkadaşlar sarı takıma kafayı taktım. Artık sarı takımı yok edeceğim. Şöyle blok al. Biraz güçlendireceğim bizim yere. Böyle arkadaşlar. Hop hop hop. Böyle ya arkadaşlar, böyle. Böyle şu yandan bayağı bir güçlendirme alsın. Böyle önden de alsın. Bir tane arkadaşlar zincir sete öldüm ya. Ama arkadaşlar yani ben noob değilim yani. Ben güçlü bir oyuncuyum. Bazenleri savaştayken strese giriyorum. Kırmızılıya bak, kırmızılıya. Gel buraya. Aha, yere düştü. Sarılı sarılı gel buraya sarılı. Gel lan buraya. Abi bak, bunlar bir şey kullanıyor ya. Valla bunlar böyle basma uygulaması mı? Hayır, sen beni öldürürsen ganimetimi alırsın. Ama ben ganimetimi kimseye vermem. Kapak. Evet, işte bu. <laughs> Sarı takımı güçlendirmedim işte. Sarı takımı güçlendirmeyerek dünyanın en iyi şeylerinden bir tanesini yaptım. Bu arada kendime direkt, direkt elmas set yapmam lazım. Evet. Elmas set için elmasa ihtiyacımız var. Bir de zümrüte ihtiyacımız var. Şimdi şuradan elmasları karşılar mı? Arkadaşlar şu sarı takımla elmas set olayım. Biraz güçleneyim. Kendime özgüven vereyim. O sarı takımdaki oyuncuları keseceğim. O sarı takımın eceli ben olacağım. Hop, hemen şuraya geleyim. Aa, buraya yol çekmemişler arkadaşlar. Kesin oradaki her şey duruyordur böyle. Elmastır, zümrüttür. Oranın şeyler duruyordur. Böyle bir stek olsun. Hile yapanlar var bu arada arkadaşlar sunucuda. Sunucuda her ne kadar hile yasak gibi gözükse de arkadaşlar bu sunucuda hile çok. Valla ben yani karşılaşıyorum. Yani siz karşılaşıyor musunuz bilmiyorum ama. Nasıl biliyor musun arkadaşlar? Böyle geliyorlar, bomba atıyorlar.
Böyle TNT yaratıcı moda geçiyorlar falan. Uçuyorlar. Hatta bazıları kill aura açıyor. Kill aura'yla kesiyorlar. Bayağı hile var yani bu sunucuda. Öyle az buz bir sunucu değil. Aslında arkadaşlar şöyle hileli bir sunucu olmasını isterdim. Abi sen niye benim elmasıma göz dikiyorsun ya? Ver lan elmasımı. <laughs> Elmasımı gitti. Elmasım. En azından elmas var. Al. Ben buraya yol yapana kadar diğer tarafta elmaslar bu arada dans ediyordur. Yok, daha fazla oynamayacağım ben. Vallahi yok. İyice strese girmeye başladım. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar burada bu turda her ne kadar ölsem de artık arkadaşlar anladım herkesin gerçek yüzünü. Herkesin gerçek arkadaşlar o sarılıya saldıracağım. Saldıracağım yok. Vallahi beni kimse tutamaz bu saatten sonra. Hatta dur ben bir tane ateş topu alayım, öyle geleceğim. Sarılara böyle bir güzel baskın yapacağım. Baskın. Elmas kılıç, hayır olmaz. Arkadaşlar videonun sesini kısmanızı öneririm şu anda. İçimdeki her şeyi atacağım ve oyuna devam edeceğim. Bence videonun sesini kısın arkadaşlar. Ağlayacağım ama ya, artık olmaz böyle şey. Bu arada arkadaşlar ben böyle sunucularda kötüyüm. Neyse bu turda bitsin de hemen şey yapacağım sonra. Artık elmas set de olmak istemiyorum. Artık o sarıları yok etmek istiyorum. Hemen ateş topu. Aa sarı. Geliyorum lan oraya. Geliyorum lan oraya. Sen kimin evine giriyorsun lan? Az önce beni kesen oyuncu bu. Gel buraya, gel buraya hadi. Cristiano gel. <laughs> Aklıma o geldi. Bu arada arkadaşlar artık gelemez bu. Benden öyle bir korktu ki kesin. Korkmamış da olabilir yani. Buradan atlayıp böyle ona vurdum birkaç kez. Veya bizim adamımızı, insanımızı kurtardım, vatandaşı kurtardım, evet. Bu kimin ölüsü ya? Abi bana da elmas set ver abi. Bir dakika, Türk var mı diye soracağım. Şimdiye kadar sormadım. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Hemen bir soralım. Türk var mı? <laughs> Benim... He şimdi bombayı alacağım, var.
Adı da arkadaşlar Borolo'ymuş. Ateş topu. Evet arkadaşlar, dedim ki şu anda birlik olalım, videodayım. Hadi lütfen birliği kabul et de. Vallahi artık bıktım. Şu anda birlik olalım, videodayım. Şu anda videodayım, birlik olalım demişim. Ama arkadaşlar benim ateş topu kullanma yeteneğim sıfıra yakındır. Ama yaparım. Tamam, renk. Gel lan buraya Allah. Allah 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 Allah. Al lan bunu, al lan bunu. Ha, elmas sete saldırma. Hayır, elmas sete niye saldırıyorsam ben. Hop hop arkadaşlar bak. Fake. <laughs> Bak bende bir tahta var. Vallahi seni gebertirim. Aa, bu beni öldüren oyuncu. Kesin öyle. Gel lan! <laughs> Geber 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 geber. Bu arada bunu ben buradan atacağım. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bak bak bak. Elmas setim diye kendini bir şey sanma oğlum. Hadi bay bay. O bez mi? Şimdi arkadaşlar hemen intikamımı aldım işte. Sahte ölüm. Zıplayarak ölüyorum. Evet işte bu. İntikamımı aldım. Öldürdüm onu. Ha ha ha. Nasıl? Kötü oynamıyorum demiştim arkadaşlar ben. Rengimi sormuştu en son. Hemen yeşil yazalım. Yeşil. Hemen söyledim yeşil. Bu arada sarı takımı eledim. İnşallah sarı takımlı değildir bu. Bu arada arkadaşlar intikam alındı. Vallahi billahi o öldürdüğüm oyuncuydu. Kesin. Bir dakika, senin diye soralım bir. Senin peki rengin ne? Hemen senin peki rengin ne diye sorduk. Arkadaşlar şimdiye kadar arkadaşlar zulüm çektim. Zulüm çektiğim için üzüldüm. Ama artık intikam aldığım için çok mutluyum ve herkes elmas set olmuş. Evet, kırmızı takım. Ben dememiş miydim? Ben demiştim arkadaşlar takımı yok edeceğim diye. Vallahi billahi ben demiştim vallahi. Geriye alın söyle görün. Ben demiştim sarı takımdan intikamımı alacağım diye. İşte aldım. Bu arada ben bunu da keserim de arkamdakini. Kesebilir miyim? Yeşil takımdan biri geliyor. Yardım et yeşil. Zaten yeşil benim takımım. Arkamda değilmiş ki. Şimdi benim elmas set olmam lazım. Ve hala arkadaşlar 13 zümrütüm var. Ve hala taş kılıç kullanıyorum.
Ama elmas zırh olayım, elmas kılıç olayım arkadaşlar. Buranın, bu sunucunun kralı olacağım. Ve arkadaşlar hala şu çocuk rengini söylemedi ha. Şüphelenmeli miyim? Arkadaşlar 21 tane benim elmasım varmış. Artık arkadaşlar bunlar elmas da verecek. Hadi elmaslar, zümrütler. Elmaslar, zümrütler. Hadi bakalım dur. Bakalım benim elmasım kaç olmuş? 25. Kaç elmasa geliyor peki bu elmas zırh? 32. 32 bayağı var. Arkadaşlar ama ondan intikamımı aldım. İşte budur. İşte budur. Hala ona takıldım. Ani ölüm başladı. Tüm takımların yatağı patladı. Bakalım alabiliyor muyuz? Alalım bir tane. Kılıcımı da güç. Demir kılıcım olsun en azından. Bu arada 5 zümrütüm var. 5 zümrüte geliyor mu? Boşu boşuna demir kılıç yapmışım arkadaşlar. <laughs> Elmasa mı geliyordu ya bu? Evet, elmasa geliyordu. Hemen bir tane de yay almak için 6 elmas al böyle. Şu ateş topu da alayım. Böyle bir tane al bu yaydan. Envanteri düzene sok. Bir stek okum olsa yeter. Yanlışlıkla makas da aldım. Biraz daha ok al. Ay arkadaşlar, yeterince alışveriş yaptığıma göre hadi devam edelim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu videoda normalde iki tane sunucuya girecektim ama Bedwars sunucusu biraz uzun sürdü. Gelsene. Aa dur, bu Borolo. Borolo merhaba Borolo. Borolo deyince de garip oldu. Merhaba kardeşim. Ben bir tane altın elma yiyeyim. Yok savaş yok. Savaş yok, gel. Gel. Aa ben iksir masası açıksa hemen şuradan da bir şeyler alalım. Ama benim elmasa ihtiyacım var. Ne? Abi Borolo dedi. Oğlum sana iki tane ateş topu güdümlü füze yollarım ha. Sana güdümlü füzemi yolladım şimdi. Arkadaşlar bu beni öldüremez ki. Öldüremezsin oğlum bak. Bak iyi izle. İyi izleyin arkadaşlar.
Yok, sıkamadım, vuramadım da. Arkadaşlar işte bak, sunucunun gerçek yüzü bu arkadaşlar. Az önce ben dedim ya. Sunucunun gerçek yüzünü öğrenmeniz lazım. Bakın arkadaşlar, az önce takım olalım diyen adama bakın. Abi daha geliyor bir de. Gel lan. Gel lan, yiyor mu? Yiyor mu lan? Gel lan buraya, yiyor mu? Arkadaşlar şuradan vurabilir miyim acaba? Hemen direkt çıksın. Dur ha. Dur, az önce saldırırken iyiydi. Gel buraya. Vallahi arkadaşlar az önce siz gördünüz. Bu bana saldırmadı mı? Saldırdı mı? Saldırmadı mı? Saldırdı mı? Saldırdı. Ben de bu artık dur dese de durmayacağım. Hatta arkadaşlar bir tane güdümlü füze alayım. Füze atayım ona. Arkadaşlar şu ateş toplarına ben füze diyeceğim. Hayır, bir tane biraz daha lazım ya. Hadi. Bir tane güdümlü füze. Gel lan buraya şimdi. Bizim takımdaki nereye gitmiş? Patladın. Gelsene buraya oğlum. Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da tadında bırakalım. Yoksa biraz daha oynarsak kavga çıkacak. Evet arkadaşlar, bu şeyi kazandım sayıyorum çünkü bana ihanet edildi. O yüzden kazandı sayıyorum. Zaten biz kazanmışız, bizim takım. Neyse arkadaşlar, o zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi oyundu. Sen de hain çıktın be Borolo. Neyse. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hey yo. Bu arada bir şeyler söyleyeceğim. O yüzden video bitmedi. Ha. Neyse. Ne söyleyeceğime gelirsek arkadaşlar, böyle PvP sunucular falan da var. Bu videodan sonra PvP videosu gelir büyük ihtimalle. Ama bu video biraz zor oldu ama güzeldi ha. İsterseniz devamını da çekebilirim. Güzel bir beğeni gelmesi lazım. Güzel bir like, güzel bir izlenme gelmesi lazım. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Woohoo!